Madem gömmeye başladık, bir tane de ben vurayım abi.
<laughs> Yani olmaması beni üzdü.
Evet abi, hüngür hüngür ağlayacaktık böyle birbirimize sarılıp.
<laughs> Yani
Bir Sakarya eder mi? Bir Sakarya etmez arkadaşlar.
etmez.
Sen kimsin?
Ya kardeşim sen kimsin? Asıl sen kimsin ya?
Yeni bir videodan herkese merhaba. Merakla beklenen Peugeot'un E beş bin sekiz tamamen elektrikli olan S U V'nun sürüş testine hoş geldiniz arkadaşlar. Dostum, sevgili arkadaşım Ozan Can'la beraber Bismillah diyerek başlıyoruz.
Başlayalım abi. Çıkalım yola.
Hadi gel abi. Görmüş olduğunuz otomobil gerçekten çok ilgi çekici. Herkes fiyatını merak ediyor. Şu anda fiyat belli olmadığı için tabii ki konumlandıramıyoruz. Ne rakipleri var ama ya.
Çok rakibi var. X C doksanlar var. Efendime söyleyeyim, karşısında Togg'lar var.
Değil mi?
Türkiye'de tabii Tesla Model Y var.
Tesla Model Y de aslında
Var oğlu var. Ama çok büyük bir araba.
kesinlikle çok büyük. Arkadaşlar şimdi yepyeni bir platformdan çıkan bir otomobilden bahsediyoruz. Biliyorsunuz Stellantis'in S T L A Medium platformu var. Bu platformdan çıkan dört yüz sekiz var. Daha önce E üç bin sekizi sizlerle paylaşmıştım. Bu sefer de E beş bin sekiz var. En hacimli otomobille karşınızdayız. Şimdi önce menzili söyleyeceğim. Çünkü altı yüz altmış kilometreye kadar menzil sunabiliyor. Tabii bu birkaç farklı motor seçeneğinden sonra geliyor arkadaşlar. Öncelikle beş yüz kilometre menzilli iki tekerlekten çekiş olan iki yüz on beygir gücünde yüz elli yedi kilowattlık bir model var. Bununla beraber yine beş yüz kilometre menzilli, bu sefer çift motorlu dört tekerden çekişli ve üç yüz yirmi beygirlik iki yüz kırk kilowatt anlamına geliyor. Bir de altı yüz altmış kilometre uzun menzilli iki tekerlekten çekişli iki yüz otuz beygir yani yüz yetmiş kilowatt gücünde bir başka motor seçeneği daha var. Bununla beraber abi belki seversin bir de plug-in hibrit var ama
Evet ama bize gelmeyecek maalesef.
bize gelmiyor arkadaşlar. Maalesef Türkiye'ye gelmiyor. Anladığım kadarıyla onun motor hacmi vesaire biraz daha böyle fazla olduğu için gelmeyecek. Şimdi motor seçenekleri bu. Yeni yılın ilk çeyreğinde de ülkemize gelmesi bekleniyor. Fiyatlar şu anda belli değil. Tabii ki herkes merak ediyor hangi Ö T V dilimine girecek? İşte alırken fiyatlar ne aşamada olacak? Tabii ki şu anda yüzde onluk Ö T V dilimine giren bir E beş bin sekiz olur mu falan gibi böyle fantazilerimiz var. Ama şu an zor gibi görünüyor. Yine ülkemize gelmeye doğru yine bakarız arkadaşlar.
Büyük hayal.
Ne diyorsun abi, altı yüz altmış kilometre menzil nedir aga ya?
Şöyle yaklaşık herhalde bir elli kilometre kadar kullandım ben bu ilk alana gelirken.
Evet.
Yani bir kere sürüş deneyimini gerçekten çok beğendim.
Yol tutuşu vesaire çok iyi. Yalnız bu aracı alırken hani ben alıyor olsam dört çeker versiyonunu da hakikaten tercih etmek isterdim. Çünkü gaza bastığın zaman ilk etapta o aracın ağırlığı sebebiyle normalde o elektrik otomobillerde böyle bir anlık tepkime oluyor ya abi. O tepkime de biraz böyle o ağırlıktan ötürü hafif bir hantallık olabiliyor.
Evet.
Ama burada menzil mi performans mı işte her zaman elektrikli otomobil alırken bir de para var işin içinde, doğru.
Bir de para.
Ee,
Ozancan sen kimsin ya diye soranlar <laughs> olabilir abi. Seni biraz tanıştırayım ya.
Olur mu abi hakikaten ya?
Vallahi Çorumlu Şakir gibi oldu.
<laughs>
Abi sen kimsin?
Abi ben e, sektörde artık on ikinci senesini doldurmuş bir teknoloji editörüyüm.
Dedem.
Yaklaşık evet, bayağı dede olduk yani. <laughs> Daha önce Tamindir'de, Webtekno'da çalıştım. Seninle birçok içerik yapma fırsatımız oldu.
Evet.
Sana da te- teşekkür ederim bu vesileyle. Sektöre girdiğimden beri verdiğin destekler.
Eyvallah abi. Ne demek abi, her zaman.
Herhalde İsveç'teyiz. Buradan Türkiye'ye yol olur yani.
Evet, bu arada etrafa ne diyorsun abi? Mükemmel değil mi ya?
Etraf şey yani yolda gelirken birçok şey düşündüm abi. Yani insanlar burada sıkılmıyor mu <laughs> birinci sorum. İkinci sorum, gece hiç korkmuyorlar mı yani?
Etrafa.
Adamın evinin etrafında hiçbir şey yok. Yani kilometrelerce bomboş alanlar var. Evde oturup ne yapıyor mesela bu adam? Gece korkmuyor mu hiç? Meraklar içerisinde. Biz şehirde korkuyoruz yani açıkçası bazen.
Güzel bir yer. Valla etrafta böyle rüzgar türbinleri falan var arkadaşlar. Yenilenebilir enerjiden besleniyorlar. Şu anda tam içinde bulunduğumuz otomobili kullanacağımız harika cennet gibi bir yerdeyiz. Ama tabii ki bir Sakarya eder mi? Bir Sakarya etmez arkadaşlar.
Etmez.
Bunun da cevabını vermiş olalım. Şimdi yeniden dönelim bu otomobile. Abi ben sana batarya ile alakalı deneyimlerini sordum ama sürüş performansını da söyledim. Ben de kendi yorumumu söyleyeyim. Arkadaşlar inanılmaz konforlu bir sürüş bize sunuyor. Zaten elektrikli bir otomobil olduğu için nedir? Tabii ki sessiz. Sessiz olmanın yanı sıra bir de süspansiyonlar gerçekten çok başarılı duruyor. O da bize çok büyük bir keyifli yolculuk anlamına geliyor. Ve bununla beraber altı yüz altmış kilometre gibi çok uzun bir menzil. Bakın Togg'dan, Tesla Model Y'den çok daha fazla bir menzilden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten ideal ama şunu da unutmamak lazım. Farklı farklı seçenekleri var. Uzun menzilli versiyondan bahsediyoruz. Normalde beş yüz kilometre sunulan menzil seçenekleri ülkemize ilk önce gelecek gibi duruyor. Fiyat aralığı ne olmalıydı sence?
Yani
Kaç para olsa alırsın Ozan Bey?
böyle bir otomobil büyük, çok büyük bir otomobil bir kere. Yani buna benzer boyutlarda çok yakın tarihlerde Opel'in bir arabasını görmüştüm. Yani o da mesela hani neredeyse beş metrelik bir otomobil.
Bunun amcaoğlu o.
Evet, amcaoğlu gerçekten. <laughs> Hakikaten öyle yani. Aynı platformda birebir. Fakat şöyle bir şey var. Yani bu büyüklükte bir otomobilin fiyatı iki buçuk ile üç arası olur diye düşünüyorum. Tabii ki benim hayalim iki milyon bandında olabilmesi, daha alınabilir olması için. Ama mümkün olur mu bilmiyorum. Senin beklentin ne abi?
Yani şöyle, eğer yüzde onluk Ö T V dilimine giren bir seçenek olursa ki zor görünüyor. Tabii ki dediğin fiyatlara yaklaşabilir. iki milyona birazcık geçebilir vesaire ama özellikle yüz elli yedi kilowatt gücünde olan motor belki yüzde onluk dilime girer mi? Yani öyle bir fantezi var o zaman iki, ama girmezse üçten başlar gibi geliyor abi.
Yüksek ihtimal.
Şimdi üç milyon bilmiyorum, hani sen ne diyorsun elektrikli otomobiller konusunda? Yani az para değil. Bir yandan kendi yakıt masrafını zamanla çıkartıyor. Herkesin aklında acaba ikinci el piyasası bunun nasıl olacak vesaire gibi sorular var. Onlar ayrı bir video konusu. Ufaktan yağmur da başladı. Durumlar böyle. Abi bence bu otomobilin en önemli özelliklerinden bir tanesi yedi koltuklu olması. Buna ne diyorsun?
Denedik bu arada, biliyorsun ki.
Evet. Evet abi.
Arkası yani benim gibi bir doksan boyunda bir adama bile bir saat rahatlıkla seyahat edebileceği genişliğe ulaşıyor. Ön koltuğu, yani önündeki koltuğu birazcık ileri ittirdiğin zaman. Ama onun dışında bence çocuklar için çok eğlenceli ya arkası.
Kesinlikle haklısın. Bu arada sana uydurduk. Yani bir doksan boyundaki bir adamı en arka koltuğa sığdırdık ama koltuğu ileri ittirdik. Bence arkadaki koltuklar küçük çocuklar için, yani ilkokula başlamış olan bir kişi için, anaokulundaki çocuklar için bence yeterli.
Fazlasıyla yeterli.
Koltuğa erişim öyle zor değil, kolay arkadaşlar. Alttan bir tane bir şeye dokunuyorsun, koltuk devriliyor. Sonrasında arkadaki altıncı yedinci koltuğa ulaşabiliyorsun. Peki şey ne diyorsun? Saklama alanlarına, bagaj hacmine?
Tam ona gelecektim. Bagajdaki o saklama alanına bayıldım. Yani mesela elektrikli otomobillerde aslında çok gündemde olmayan bir saklama alanı orada işgal eden bir şey var abi. Şarj cihazları.
Evet.
Ve genelde bunlar hep böyle bagajı açtığında bam diye bagajın ortasında duruyor.
Evet.
yüzde doksanını ben öyle gördüm. Ama bu araçta gerçekten çok özel bir tasarım yapmışlar.
Doğru.
Arka koltukların altında böyle ince bir bölüm var. Sepete koyuyorsunuz orayı açıp ve dibe doğru ittiriyorsunuz. O kablolar hiçbir şekilde göze çarpmıyor. Pandizotu çok güzel saklıyorsun mesela yedinci koltuğu açtığında ki bu bu tarz modellerde pandizotu da bagaja koymak zorunda kalıyorsun genelde.
Evet. Evet.
Hani onu falan da düşünmüşler. Ön tarafa gelirsek de burada göğüslükteki önde bulunan saklama alanı çok hoşuma gitti. Zaten kullanıyoruz arabaya bindiğimizden beri.
Bazı yerlerde sert plastik var, bazı yerlerde tekstil kaplamalar da var. Ama dediğin gibi yani saklama alanları konusunda iyi. Şuradaki tekstil detaylar için ne dersin abi? Şurada da var.
Ben bunu ilk gördüğümde tasarımını üç bin sekizin tasarımı sızmıştı internete aylar önce. Ve hani ilk kez ben bugün dokunma fırsatına eriştim bu otomobile. Daha yumuşak hayal etmiştim.
Biraz benim hayal ettiğimden daha sert bir burada kumaş malzeme var.
Evet.
Ee, böyle pofidik gibi gözüküyordu <laughs> yani fotoğraflarda ama görüntü olarak harika duruyor.
Evet.
Yani şu iç kısımdaki R G B dokuz farklı renk vardı galiba.
sekiz tane farklı, yanlış hatırlamıyorsam.
sekiz. Bu R G B detaylar müthiş ki aynı R G B'ler yukarıda da var abi.
Mesela
Seninle konuştuk.
güzel güzel ambiyans aydınlatma güzel. Mesela sürüş modunu değiştireceğim. Spora geçince bakın mavi olan yeşile döndü.
Yeşile döndü.
Eko'ya geçince ne olacak? Bu sefer koyu mavi oldu.
Daha koyu bir mavi. Evet.
Turkuaz'da az önce. Şu anda Eko moddayız. Bu arada performansını merak edenler olabilir. Tabii bu şu anda mühendislik örneği olduğu için sıfır yüzünü Türkiye'de de yaparız. Ama sport modu aldığımızda yerlerde kaygan olduğu için şimdi o riski almak istemiyorum arkadaşlar. Yine de yazılı olan verileri hem videonun açıklama kısmında hem de videonun üstünde mümkün olduğu kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Abi şimdi batarya kapasiteleri farklı farklıydı. yetmiş küsür kilowatt olan var, doksan küsür kilowatt olan var.
Evet.
Uzun menzil doksan küsür kilowatt olandaydı. Şimdi bir de şarj olma hızları var. Hangi bataryayı kullandı? Önce onu söyleyelim. Arkadaşlar N M C dediğimiz nikel, manganez, kobalt kimyasına sahip olan lityum iyon bir batarya var. Bu batarya dört yüz volt mimarisine sahip. Şimdi burada bazı eleştiriler gelebilir. Niye sekiz yüz volt değil veya niye lityum demir fosfat değil diye. Burada biraz daha fiyat odaklı, yani daha erişilebilir olması için böyle bir tasarrufta bulunmuş olabilirler. Ha diyeceksiniz ki dört yüz volt mimarisine sahip olan batarya nasıl şarj olacak? Hemen onun da cevabını vereyim. Şimdi standart olarak A C, yani yavaş şarjda on bir kilowatt hızında şarj olabiliyor. D C dediğimiz hızlı şarjda da yüz altmış kilowatt hızında şarj olabiliyor. yüz altmış az değil. on dakika şarj ettiğin zaman elli kilometre yol gidebiliyorsun. otuz dakika şarj ettiğin zaman da yüzde seksene kadar şarj olabiliyor arkadaşlar. Bunlar senin için ne ifade ediyor abi?
Böyle bir tespitim var ama sen ne düşünüyorsun merak ediyorum abi. Avrupa'da otomobil üreticileri elektrikli otomobilleri daha çok erişilebilir kılmaya çalışıyorlar. Mesela bu noktada pilin daha uygun fiyatlı seçilmesinin sebebi de, e, bunun aslında en büyük göstergelerinden bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde bir başka Avrupalı elektrikli otomobil üreticisinin lansmanına gitmiştim. Orada da benzer bir pil vardı, benzer bir strateji vardı. Anladığım kadarıyla burada dönüşümü hızlandırmak için ilk etapta insanları, e, bu araçlarla buluşturabilmek adamların ilk hedefi. Daha sonrasında burada belki daha lükse ya da daha yeni teknolojilere gidilebilir. Şu anda tek, tek dert bu. Şarj konusuna gelecek olursak da ben elektrikli otomobile geçme aşamasındayım bildiğiniz üzere. Şu anda eve şarj cihazı takmadan açıkçası geçmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani evinde şarj edemiyorsan aracını, e, çok bir e, esprisi kalmıyor gibi hissediyorum ben.
Evet, sen bayağı ağır girdin ama. Yani ben öyle düşünmüyorum ama senin görüşüne de çok saygı duyuyorum. Hani etrafında da şarj edebileceğin yerler varsa iş yerine yakın vesaire o da olabilir ama tabii demek ki seni ikna etmek lazım abi.
Evet.
Ha?
Ya aslında ikna oldum da benim evde şarj alanım var şu an. Ya tabii tabii var.
Var mı? İzmir'de.
İzmir'de yani bir vallahi olur.
Tamam, biz takalım abi. Şarj markayı da veriyorum abi, şarjın.
Sözünü aldım buradan. Tamam olur.
Tamam abi, şarj istasyonu Hakkı, Hakkı abinden.
Tak. Şarj istasyonunu çözdük <laughs> arkadaşlar. Eyvallah, sağ ol abi.
Eyvallah abi. Geçelim abi araç içi sistemlere. Şimdi şurada bir iCockpit'imiz var. Bu ekranla ilk karşılaştığında ne düşündün abi?
Ne düşündüğümü söyleyeyim mi? Bir önceki iCockpit'teki problemin çözüldüğüne o kadar mutlu oldum ki.
Buyur.
Yani ben de bir Peugeot kullanıcısıydım bir dönem. Ve e, direksiyon o güzelim iCockpit'i kapatıyordu ne yazık ki. Bir tasarımsal orada atlama diyeyim artık. Ancak şu anda inanılmaz güzel gözüküyor. Görüntü çok iyi. Renkler müthiş.
yirmi bir inç.
Animasyonlara bayıldım bu arada. Yolda seninle gördük.
Çok hızlı.
Evet, bir de hız çok enteresan abi.
Tabii tabii. Çok hızlı abi.
Tepkiler çok iyi.
Kesinlikle haklısın. Çok hızlı. Özelleştirilebiliyor. Gayet güzel. Burada bak şeyler var. Diyelim ki ana ekrana geldim. Ana ekrana geldim şu anda. Bak bunları ben istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Uygulamalar var. Bu arada over the air, yani internet üzerinden güncellenebiliyor. Şurada iToggle var. Buraya tıkladığım zaman navigasyondayım abi. on numara değil mi ya?
Az önce şey vardı biliyorsun, e, CarPlay bağlıydı. Orada da mesela CarPlay'in kalitesi de tepkisi de gayet iyi. Yani normalde evet, yani işlemcisi iyi bu aracın.
İşlemcisi iyi.
Belli ki e, bu çok yansıyor yani içerideki eğlence sistemine. Doğrudan bunu hissediyorsun.
Direksiyonumuz güzel. Direksiyonun üzerinde tuş takım var. Birazdan otobana çıkarsak adaptif cruise kontrolü denerim arkadaşlar. Şurada pencereleri yönettiğimiz tuş takımı, buradaki tuş takımı, vites yönetimi, başlattığımız buton, şurada iklimlendirme. Hepsi bence gayet güzel. Değil mi abi?
Tasarım farklı. Yani bunu şu an mesela birçok teknolojik cihazda, artık bunlar da bir teknolojik cihaz bildiğiniz üzere. Ee, birçok cihazda hep aynı şeyleri görüyoruz ya. Yani bu araç diğerlerinden farklı gözüküyor. Bir kere bence en önemli şey bu. Yandaki ineklere gözüm takıldı. <laughs> Abi bize bakıyorlardı, çok tatlı. Ve e, az önce söylediğim mesela cruise kontrolü e, burada deneyimledim. Tabela okuma falan mükemmel çalışıyor. Biz az önceki yolculuğumuz boyunca ben hiç gaz kullanmadım abi.
Abi dur ama buraya gidiş geliş <laughs> ben şimdi kapatayım mı?
Evet.
Delirecek çünkü birazdan.
Yani ben hiç gaz kullanmadım. E, araba tamamen kendi gitti. Kendi ayarladı öndekiyle mesafesini. Ve e, fren de kullanmadım bu arada.
Evet, aydınlatma ünitesi de çok iyi bu arada arkadaşlar.
Yani evet.
Standart olarak L E D geliyor ve tabii ki karşı taraftaki sürücüleri, yayaları rahatsız etmeyen Adaptif bir L E D'den bahsediyoruz.
L E D.
Başarılı. Onu da söylemiş olalım.
Bagajda ayakla açma vardı, onu söyledik mi?
Yok söylemedik ama güzel yani.
O geldi aklıma. Söylemedik.
Hani böyle aman aman bir <laughs> özellik mi? Olursa iyi tabii ki, güzel bir şey abi kesinlikle.
Evet, büyük.
Ses sistemi iyi. Ses sistemi güzel arkadaşlar. CarPlay, ondan sonra Android Auto, hepsi de tıkır tıkır çalışıyor.
Burada iki tane Type-C'miz var. Bu Type-C'lerde ben telefonumu şarj ettim. Ee, anladığım kadarıyla kablonun üzerinde bir gösterge yok ama gayet hızlı dolduruyor. Yani telefonum bayağı hızlı bir şekilde neredeyse fullendi.
Şimdi bu otomobilde bir tane dört G bağlantı var. Bu güzel bir şey çünkü Kopenhag'da böyle bir sorun yok. Ama Türkiye'de bağlantılı otomobiller için birkaç tane model bunu başardı. Tesla başardı. Togg zaten başararak doğdu. Volvo başardı ilginç bir şekilde. Fiat zaten Türkiye'de üretim yaptığı için vardı arkadaşlar.
Başladı. Evet.
Şimdi Peugeot'dan da ben böyle bir adım bekliyorum. Çok güzel bir şey abi ya.
Umarım gelir.
Yok, gelir.
Çünkü yani bu, bu konunun çözülmesi lazım. Bir kere elektrikli otomobillerin tamamında çözülmesi lazım. Bu marka bağımsız da birazcık altyapısal bir problem bildiğin üzere.
Evet.
Ve e, çünkü bunu alan kişilerin şu özellikleri uzaktan da erişebiliyor olması lazım aracın desteklediği kadarıyla.
Örnek veriyorum abi, bak şu özellik ne kadar güzel. Diyelim ki bir şarj istasyonuna gidiyorsun. Gittiğin şarj istasyonunda hani coğrafi olarak konum nasıl? Sen kaçla başladın, kaçla gideceksin? İşte şarj durumunu hazırlama vesaire, bunu yazılım yapabiliyor. Yani buradaki navigasyon aynı zamanda uygun şarj için de bize çok güzel seçenekler sunuyor. Bu arada navigasyon çok iyiymiş abi ya.
Dedim ya, şu dönüşler falan çok tatlı duruyor.
İnanılmaz. Bak birazdan diyor döneceksin diyor. Şu animasyon olarak geldi bana. Hani sen buradan gidiyorsun da buradan döneceksin diye. Şurada da beni kontrol ediyor. Vallahi ben çok memnun kaldım yani. Güzel abi. Tamamen bence fiyat belirleyecek. yedi koltuklu.
Evet, bu aracın kaderini Türkiye için söylüyorum. Fiyat belirleyecek ama bir de ihtiyacı olan kişiler belirleyecek. Çünkü büyük bir araca ihtiyacı olan birinin, konforlu bir araca ihtiyacı olan birinin fazlasıyla işini görecek bir araç olduğunu düşünüyorum. Hem konforlu hem lüks gerçekten içindeki her şeyiyle. Yani ya şöyle diyebiliriz, birçok şey var.
Lüks diyebilir miyiz abi?
Hani belki eleştiriler eleştirmek için bakarsak abi şunu söyleyebiliriz. Mesela elektrikli koltuk beni üzdü.
Ha evet.
Yani olmaması beni üzdü.
Evet abi. Hüngür hüngür ağlayacaktık böyle birbirimize sarılıp.
<laughs> Yani hani bu serinin amiral gemisi, daha üstü yok. Hani üç bin sekiz olsa belki beş bin sekize koyarlardı yine derim. Biraz geçiştiririm ama hani beş bin sekizin içerisindeyiz ki G T paketteyiz, en dolusu.
Evet. Burada bir ekleme yapıyorum arkadaşlar. Drive Assist'e bir kere bastığınızda Cruise Control çalışıyor. Cruise Control çalıştıktan sonra tekrar bastığınızda Drive Assist çalışıyor. Şu anda Drive Assist var ve ellerimizi çektiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi yolculuğu yarı otonom gerçekleştiriyor. Şeridi ortalıyor ve güzel bir olay daha var. O da eğer müsaitse sinyal verdiğinizde sonrasında bakın şu işaret Şerit değiştiriyor. Gayet başarılı. Bu otomobilde otomatik şerit değiştirme de var. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi Drive Assist'i çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Diyelim ki sol şeride geçmek istiyorum. Sinyalimi verdim. Şurada geçmek istiyor musun diye bir ibare var. OK'ye bastığım zaman şu anda direksiyonu kendisi çeviriyor ve şeridimi değiştirdim. Acaba sağ tarafa geçmek istersem de yapar mı? Hakikaten sağ tarafa da geçti şu anda. Direksiyon hakimiyeti Peugeot'daydı. Bir enteresan konu daha var abi. Videonun sonuna doğru geliyoruz. Biraz teknoloji muhabbeti gibi oldu. Şimdi ChatGPT ile Peugeot bir işbirliği yaptı abi.
Evet.
Çalışacaklar beraber.
Bunu Opel'de de görmüştük. Yine aynı markanın çatısı altında olan.
İşte Stellantis grubundaki markalar arkadaşlar.
Evet. Ve ChatGPT'yi arabada kullanırken bize sunabileceklerini ben hayal edemiyorum açıkçası şu anda.
Tabii mesela şöyle bir yere gidiyorsun. Yani ne diyeceksin? Orası hakkında bana biraz bilgi ver bakalım falan. O sana anlatacak bilgileri veya otomobilde ikimiz varız abi. Bir yarışma yapabiliriz. Bilgi yarışması.
Evet, çok keyifli ya bu arada. Acayip keyifli.
İnanılmaz abi.
Uzun yol için süper.
Tabii. Kesinlikle. Bunlar çok güzel şeyler. Hatta bunlar örnek verdik iki tane. Şimdi yaratıcı fikirler sizden gelebilir. O nedenle bir otomobilde ChatGPT'nin olması güzel bir şey.
Yorumlara.
Stellantis grubunu tebrik ediyorum. Bu arada ilk değil, Audi tarafında da yine böyle bir ChatGPT işbirliği var arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta onlar da duyurdu ama ilk duyuran Stellantis olmuştu. O grubu da tebrik ediyorum. Bizim sürüş videomuz da burada sona eriyor arkadaşlar. Kopenhag'da sevgili Ozan Can'la beraber sürüş videomuzu tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. İlk karşılaşma videomuza gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederiz. Bu otomobil Türkiye'ye geldiğinde o zaman yeniden beraber olacağız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.